Başladı mı? Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü videomuzda sizlere Toprak'ın uyandıktan sonraki gülüşünü göstereceğiz. Değil mi oğlum? O zaman başlayalım. Evet, şimdi biz başladık bile şimdiden. Daha yeni uyandık çünkü. Biraz önce öyle. Bir iki dakika oldu. Toprak, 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 toprak. Bu bir. Toprak, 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 toprak. Toprak, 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 toprak. Benim canım. Benim canım benim. Baba. Hadi güleceğiz mi? Anne biraz yaklaşsın, bizi daha rahat mı çeksin acaba? Kameraman lütfen biraz böyle yaklaşalım. Geliyor. Bak şimdi böyle yapınca ben anlıyor bak. Toprak, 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 toprak. Toprak, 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 toprak. Kalk hayatım öyle. Kalk hayatım babacığım. Yeni uyandın ama. Yeni uyandın ama. Yeni uyandın. Kalk, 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 kalk. Kalk, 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 kalk. Aa, hadi. Ses niye çıkartmıyor? Toprak, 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 toprak. Toprak, toprak, toprak. Benim benim oğlum. Benim benim oğlum. Evet, bugün çok fazla gülmedi. Güldü ama ses çıkartmadı. Ses çıkartmadı. Böyle gülüyor. Yeni uyandıktan sonra bacaklarını böyle vücuduma böyle koyunca güleceğini anlıyor. Ve böyle yapıyorum. Hemen gülmeye başlıyor. Toprak, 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 toprak. Toprak, toprak, oğlum benim, oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum benim, oğlum, oğlum, oğlum. Daha açılamamış sevgili seyirciler. Açılamamış, daha açılamamış bu. Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun? Ne gördün rüyanda? Anlat bakalım. Ne gördün rüyanda? Ne gördün rüyanda? Mi gördün? Mi yapıyordun rüyanda? Hı, hı, hı yap. Hı yap. Hı yap. Hı yap. Hı yap. Hı yap oğlum hadi. Hı, hı, hı. Hı yap. Evet, çok fazla gülmedin ama hı yap. Inga! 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 Oğlum, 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 oğlum. Bu kadar mı? Bugünlük bu kadar mı olsun? Ne? Seni ben yerim, yerim. Bay bay. <laughs> Hadi videoya bay bay yapalım. Sen de yap. Gel. Evet. Biz geldik. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.